Arkadaşlar herkese merhaba. HVK Makine Hüseyin olarak son hız üretime devam ediyoruz. Bu zamana kadar hiçbir videomuzda daha konuşma yapmadık. Makinelerimizi anlatmadık. Müzik eşliğinde bir videolar çektik. Bunun sebebi şuydu. Yani biz bu çalışma yaptığımız süreç boyunca anlatım yerine makinemiz biz değil de makinemiz konuşsun dedik. Yani millet makinesini anlattı vesaire vesaire bir şeyler yaptı. Ama bu makinemizde bir sesli anlatım yapmak istedim. Bu makinemiz çok farklı bir sistemde makine ve yazılım yaptık. Normal modu 10, turbo modu 12 karton saatte dolum yapıyor. Ve harici turbo modundan sonra 4 ayrı kademede daha hız arttırarak dolum yapıyoruz makinemizde. İsterseniz bir tek dolum alalım, bir görelim makinemizi. Evet arkadaşlar, şu anda tek bir dolum yaptım makinemizde. Şöyle yapalım. Gevşeklik oranı gayet güzel. Bölelim ve Touch Blue isimsiz sarıyoruz şu anda. İsimsiz makaron sarıyoruz. Gördüğünüz gibi dibi de dolu. Bu tasarlamış olduğumuz makinede tabii ki de ayrı bir sistemde kalıp kullanmış olduk. Tamamen kalıbı da geliştirerek çok farklı bir sistemde isimsiz makaron doldurabilelim diye yaptık bu tasarımı da. Normal modumuza alalım arkadaşlar, makinemizi bir görelim. Şu anda saatte 10 karton dolum yapıyor makinemiz. Titreşim motorumuzu açıyorum şu anda. Makaronlarımız da düşmeye başladı. Turbo moduna çekiyorum. 12 karton saatte dolum yapıyor. Şöyle doldurduğumuz sigaralar size ben kısaca bir gösterme yapayım. Arkadaşlar zannetmeyin ki biz bu zamana kadar videolarımızda da hep aynı şekildeydi. Dolum yapacak arkadaşların istediği yumuşaklık oranında bir dolum yaptık. Turbo modumuzdayken test tuşumuza bir sefer basıyoruz. Makinemizi biraz daha hızlandırıyoruz. 12 kartonlu bir kere bastım. Şu anda 14 kartona çıktı hızı. Bir kez daha basıyorum şu anda. 16 kartona çıktı hızı. Dolumlarımızı gösterelim gene yeniden. Alalım şöyle doldurduğumuz sigaralarımızdan. Görüyoruz. Hepsi aynı kalitede. Bir kez daha basıyorum. 18 kartona çıkardım makinenin hızını şu anda.
Şöyle geçeyim. Evet, dolumları görüyoruz. 18 karton hızında şu anda makinemiz. Bir kez daha basıyorum. 20 karton. Dolumları görelim. Hepsi aynı kalite. İlk neyse 20 kartonda da aynı kalite. Son verelim. Şöyle bir bölme işlemi yapalım. Bakın arkadaşlar. Her tarafı eşit bir dolum. Dibine kadar dolu. Evet. Şu anda isimsiz makaron sarıyoruz. Şöyle bir göstereyim yeniden dolumu. Görüyoruz. Aynı şekilde bir kez daha test butonuna bastığım anda makine yeniden 12 karton dolumuna geldi. Tekrar basıyorum. 14 karton. 16 karton. Tabi biz mod mod olduğu için ikaz ışığını vererek burada size uyarı veriyoruz. Yani diyor ki 3. modda ikaz ışığı 3 sefer yandıysa makine 3. modda. Bir kez daha basıyorum. Görüyorsunuz. 4 sefer yandı 4. modda. Bir kez daha basıyorum. Şu anda 20 kartonluk dolum yapıyor makinemiz. Bozuk makaron gelirse zaten filtreyi ağzına almayacaktık. Bunu yeniden düzeltip içine atıyoruz. Şöyle dolumları gösterelim yeniden. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Şöyle gösterelim. Bakın hepsi aynı.
Şöyle görüyorsunuz. Aynı kalite. Evet arkadaşlar, dolumlarımız hep aynı kalitede dolum yaptı. Görüyoruz. HVK makine ailesine yeni seri makinemiz hayırlı olsun inşallah.